Herkese iyi akşamlar dostlar. Şu anda Galatasaray yönetimi transferde çıldırmış düzeydeler. E, bu videoyu çekme kararı aldım çünkü şu anda yönetim yönetimin ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum. Gerçekten biz taraftarları şu an çılgına çevirdiler yani. Çok mutlu ettiler diyebilirim. Çünkü ilgilendiğimiz isimlere bakın. Dünya çapında kendini kanıtlamış büyük isimlerle ilgileniyor Galatasaray yönetimi. E, Alexis Sanchez, Alexis Sanchez'i transfer etmek istiyormuşuz. Onun haricinde Mertens'le de ilgileniyormuşuz. Yani bu transferler ayrı ayrı olacakmış. Mertens ayrı, Alexis Sanchez ayrı olacakmış. E, onun haricinde siz Torreira'yı transfer ettiniz. Torreira'yı da ilk on birde oynatmak için aldınız zaten. E, Oliveira oynayacak, Seferovic oynayacak. Yunus Kerem çok formda diyoruz. E, bu takımda o zaman üç yerli kuralın ne olacak? Onun haricinde Mertens ya da Alexis Sanchez'i aldınız. Herhangi birini yedek mi bırakacaksınız? Hadi yedek bıraktınız diyelim. Siz bu futbolculara yüksek ücretler vereceksiniz. Yüksek ücret verdiğiniz adamı, dört beş milyonluk adamı siz tutup da yedekte mi bırakacaksınız? Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Bu transferler eğer gerçekleşirse Alexis Sanchez ve Mertens transferleri büyük ihtimal iki on birde oynasınlar diye alınıyorlar. Yani Seferovic'i de kesmezler zaten, çok formda bir futbolcu. Ee, öyle düşündüğüm zaman aklıma gelen tek soru, ya Kerem Aktürkoğlu satıldı, ya Yunus Akgün satıldı, ya da Nelson satıldı. Yani bu üç futbolcunun satışı şu anda mümkün gibi gözüküyor. Yani bu üç futbolcudan herhangi biri çok yüksek maliyetlerle satılmış olabilir. Belki de bunun rahatlığıyla birlikte bu transferler yapılmak da isteniyor olabilir. Ee, benim aklıma gelen ilk soru buydu. Bir de onun haricinde gelecek, gelecek oyuncularla beraber eğer Alexis Sanchez ve Mertens gelirse, Torreira da geldi zaten. Ee, gelmesi halinde ilk on birden kim kesilecek? Yani üç yerli olması lazım biliyorsunuz ki. Kalede mi yerli oynatacaksınız? Okan Kocuk mu oynayacak? Hadi onu geçtim, defansta bir yerli mi oynayacak? Abdülkerim oynayabilir fakat onun yanında bir kişi daha mı oynayacak? E, Yunus ya da Kerem'den birini kesmek zorunda kalacaksınız eğer Mertens'le Alexis Sanchez'i aynı anda oynatmak istiyorsanız. Gerçekten akıllarda bin bir türlü soru olacak. Hani iki transfer gerçekleşirse. Şu anda bu videoyu çekme kararı aldım anlık bu haberleri gördüğüm için. E, sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. E, bu tarz gelişmelerin devamı için takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. ederim. Hepinize iyi akşamlar.